Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle beraber Rusya üzerine konuşacağız. Bazılarınız ne olur diyebilir. İlk olarak konudan başlayalım arkadaşlar. Rusya bir iki hafta önce, bakın çok olmadı, bir iki hafta önce seçimlere girdi ve kimseyi şaşırtmayacak bir şekilde Rusya yeniden Putin'i başkan seçti ki kendisini seçti daha doğrusu. Ama o konulara ayrı gelir bir gün. Konular burada ne oldu diyebilirsiniz. Çünkü sonuçta Rusya'daki seçimleri takip ediyorsunuz. Zaten hiçbir şekilde Rusya devlet başkanı Putin'in kaybetmeyeceğini biliyorsunuzdur zaten benim gibi. Peki konu ne diyebilirsiniz? Konusu arkadaşlar, Rusya bir iki gün önce büyük bir saldırıya uğradı ki görüntüleri şu an koyuyorum size. Konu Moskova'daki bir konser salonunda başladı arkadaşlar ve pek çok sayıda ölü ve yaralı var. En sonki kayıtlarda Moskova'da hayatını kaybedenlerin sayısı yüz kırk üçe yükselmişti. Ki bu saldırılardan kısa bir süre sonra Moskova'da gerçekleşen saldırıları terör örgütü olan ve zamanında Amerika'da on bir Eylül saldırılarını doğru hatırlıyorsam yapmış olan IŞİD üstlendi. Hatta bunu kanıtlayacak şekilde Moskova'da saldırılar gerçekleştiren kişilerin görüntüleri yayınlandı. Bu dört kişinin Tacikistan vatandaşı oldukları biliniyor. Aynı zamanda bu saldırıların bazıları Ukrayna tarafından olduğu söylense de Ukrayna terör saldırısına hiçbir alakamız yok dese de Moskova'da gerçekleşen terörist eylemlerinden birisinde bir terörist olan ve Ukrayna vatandaşı olup iki bin yirmi ikide Rusya'ya karşı savaştığı bilinen bir kişi olduğu da öğrenildi. Yani burada bildiğiniz yani Ukrayna içinde, içinde olabilir, olmayabilir ki yakın dönemde başka bir haber daha var. A B D Dışişleri Bakanı vatandaşların Rusya'nın terk etmeye çağrısında bulunmuş ki bu doğru biliyorsam terör saldırılarından kısa bir önce yayınlanmış. Yani bu işin içinde Ukrayna veya Amerika'da olabilir. Ama işin ilginç kısımlarından biri ise şu arkadaşlar. Moskova'da saldırı gerçekleştiren teröristlerden biri dört Mart'ta Türkiye'den Rusya'ya geldiğini ve saldırıyı beş yüz bin ruble karşılığı yaptığını itiraf etti. Yani bildiğiniz paralı asker niyetine. Rusya'dan özellikle Putin şu günlerde çok fazla çok diken üstünde tutuluyor arkadaşlar. Kendisi yakın dönemde bunu da sayarsak iki defa Moskova'ya çok büyük bir saldırı yaşandı. Birisi paralı asker örgütün lideri olan Prigojin ve kendisi arasındaki tartışma, kendisi onu öldürdü yani. İşin ilginç kısmı. İkincisi ise bu saldırılar oldu arkadaşlar. Zaten bu saldırılardan tekrar söz hatırlayabiliyoruz arkadaşlar. Diktatörler asla rahat uyumaz. Ki bu tekrar onu gösteriyor yani. Bu saldırılar tabii kesinlikle kınanması gereken bir hareketler. Zaten ben buraya hiçbir görüntü koyamayacağım. Çünkü hepsi çok ağır bir şiddet görüntüleri var yani burada arkadaşlar. Yani öyle bir şiddet var anlamanız için ki zaten yüz kırk üç kişi öldürülmüş yani çok az bir sayı değil kesinlikle. Bazıları ise ama bunun Putin'in düzenlediğini kendi ülkesinde kahraman olarak gözükmek amacıyla yaptığı düşünülüyor. Ben bu konulara tam olarak katılmıyorum arkadaşlar. Çünkü Putin her ne kadar böyle bir şey yapabilme imkanına sahip olsa da yani daha yeni seçimle atlatılmış olmasından dolayı böyle bir şey yapması kendi topuğuna sıkmak demektir. Biraz karmaşık anlattım ama şöyle özetleyebilirim arkadaşlar. Rusya'da yeni yapılan seçimlerden hemen sonra bir terör saldırısı olması demek, bu Rusya'da özellikle Putin'in gücünü büyük oranda kısılması demektir arkadaşlar. Ki zaten normalde seçim öncesi yapılması lazım. Yani kendi ülkemize örnek olarak bakabiliriz yani. Ülkede terör eylemi varsa yani özellikle bizim ülkede her zaman seçimler önce olur yani. Bu genel olarak tüm dünyada da böyledir yani. Ülkenin genel olarak Seçimlere sonra terör eylemi görülmesi pek olası gelen bir şey değildir. Peki sizin bu konulardaki görüşleriniz nelerdir arkadaşlar? Sizce saldırılar cidden I S I D mi yaptı yoksa bu işin içinde dış güçler de mi var? Ya da bu olay tamamen Putin'in kendi gücünü arttırmak amacıyla uygulamış olduğu bir saldırı da olabilir mi? Bu konulardaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdilik diyebileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.